Merhaba, ben Erol. Xiaomi telefonlara özel bir sürü tema seçeneği bulunuyor. Bunların çoğu Xiaomi'nin tema mağazasında bulunurken çoğu da maalesef ki bulunmuyor. Burada size göstereceğim temaların çoğu Xiaomi'nin tema mağazasında bulunuyor. Buradan direkt indirebileceksiniz. Eğer ki Xiaomi'nin tema mağazasında bulunmuyorsa bunları da link olarak MTZ dosyası olarak bırakacağım. MTZ dosyasında nasıl kurulacağını bilmiyorsanız bir tane video linki bırakıyorum aşağı tarafa ve kartlar kısmına. Zaten giriş kısmından hemen anlayabilirsiniz. Konuyu fazla uzatmayacağım. Burada göstereceğim temalar sizin telefonunuzun havasını tamamen değiştirecek temalar olduğunu söyleyebilirim. O zaman gelin telefon bakış açısında bu temaları inceleyelim. Tekrardan merhaba. Öncelikle telefon bakış açısında gizli temaları ya da bulamadığınız temaları nasıl aktif edebileceğinizi göstereceğim. Bunu aktif etmeden önce ayarlara girmemiz gerekiyor. Ekran kilidini açalım. Ayarlara girelim. Ayarlara girdikten sonra alt tarafta General yani ek ayarlar kısmı bulunması lazım. Burada bölge kısmından sizde Türkiye seçilidir. Türkiye seçmeyeceksiniz. Buradan gelip Hindistan'ı aratıp Hindistan'ı bulduktan sonra Hindistan'ı seçeceksiniz. Hindistan'ı seçtikten sonra az bir şey bekleyeceksiniz. Telefon tekrardan yeni baştan şöyle kendini bir hafiften de olsa yalpalatacak. Ondan sonra kendine gelecek ve temalar mağazasında alt tarafta verdiğim bütün temaların isimlerini aratıp bulabileceksiniz. Öncelikle temalar mağazasına girdiğimiz zaman ilk göstereceğim tema Special iOS olarak geçen tema. Bu temadan bahsetmek gerekirse öncelikle iOS'un yan sanayisi diyebilirim. Üst taraftan çektiğimiz zaman kontrol merkezinin renkleri değişiyor ve tasarımı değişiyor gördüğünüz gibi. Bunun dışında bildirim merkezinin de değişiyor. Ayarlar kısmına da girdiğimiz zaman daha demin gördüğünüz gibi tasarım yine değişmişti ve ekranı kilitlediğimiz zaman ekran kilidinin bayağı başarılı olduğunu söyleyebilirken sol taraftan çektiğimiz zaman aynı Apple'da olduğu gibi burada bir ekran bulunuyor. Hava, uygulamalar, haritalar gibi birçok şey bulunuyor buradan. Ayrıca sağ üst tarafta küçük bir yer bulunuyor. Buradan da çektiğimiz zaman iOS'ta bulunan kontrol merkezinin birebir aynısı ortaya çıkıyor. Buradaki bütün işlevlerin de çalıştığını söyleyebilirim. Hepsini çalıştırıp kapatabiliyorsunuz. Yani temanın gerçekten iOS'la benzer olduğunu söyleyebilirken tasarımında çok hoş olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca son olarak Special iOS'te şarjı taktığımız zaman telefonu bu şekilde bir şarj animasyonu bulunuyor. Gelelim diğer bir temamıza. Solo Dark. Çıktıktan sonra tasarım olarak başlarda biraz böyle değişik bir tasarım var. Yani fazla hoşunuza gitmeyebilir ikonların tasarımı. Kontrol merkezinden çektiğimiz zaman kontrol merkezindeki ikonların tasarımı tamamen değişmiş. Ayrıca sol taraftan da çektiğimiz zaman yine hafiften de olsa bildirim merkezinin temaları değişmiş. Ayarlar kısmına baktığımız zaman ayarlar kısmında yine tasarım hafiften de olsa değişmiş, yani benziyor ama değişiklik bulunuyor. Ama asıl önemli kısım kesinlikle burada oluyor. Buraya girdiğimiz zaman havayı, zamanı, takvim vesaire görürken sağ üstte tıkladığımız zaman sağ üstte ise bu şekilde renkleri değiştirebilme olanağı sağlarken bize diğer seçenekleri de burada kullanabiliyorsunuz. Yani tasarım olarak gerçekten çok çok güzel bir tema ve kullanış açısından da hoş olduğunu söyleyebilirim. Sağ üstten özellikle şu ışığın yanıp sönmesi benim acayip hoşuma gittiğini de söyleyebilirim. Bunları da değiştirebiliyorsunuz şu şekilde isterseniz.
Ben mavi yapayım şimdilik. Bunun dışında buradan da diğer özelliklere ve ayarlara da ulaşabiliyorsunuz. Bu tema da bu şekildeydi. Diğer bir temamız Fantasy-V11. Uyumluluk sorunlarını kabul ediyoruz. Burada tasarım olarak yine değişik bir tasarımla geliyor ama tasarımının güzel olduğunu söyleyebilirim. Benim bayağı dikkatimi çekti. Özellikle şu alt taraftaki ikonların bu şekilde hani benzer olmasından dolayı benim dikkatimi bayağı çekti. Kontrol merkezi tamamen kırmızı bir havayla yaratılmış ve grimsi bir ton var. Sol tarafta da çektiğimiz zaman burasını da yine aynı esinlendiğini söyleyebilirken bunun dışında ayarlar kısmında ise arka plan sadece değişmiş. Diğer tasarım neredeyse tamamen aynı. Kilit ekranı kısmında ise iki kere tıkladığımız zaman burada özelleştirme karşımıza çıkıyor. İsterseniz arka planı falan vesaire değiştirebiliyorsunuz. Şurada da küçük bir şey bulunuyor. Onu da açabiliyorsunuz. Bunun dışında tema kısacası bu şekilde. Diğer bir temamız Geometry v12. Geometry V12'ye baktığımız zaman özellikle şurası çok hoşuma gidiyor. Kontrol merkezini açtığınız zaman arka tarafın değişmesi, yani her şey aynı kalıyor fakat renkler değişiyor. Yani o geçiş bence çok çok güzel olmuş diyebilirim. Hızlı bir geçiş var fakat güzel diyebilirim. Tasarımları da hoşuma gittiğini söyleyebilirken eski tasarımlar neredeyse birebir aynı tasarımı. Ayarlar kısmında bir değişiklik var mı bakalım. Ayarlar kısmında ise sadece ikonları değişmiş sol taraftaki. Kilit ekranı kısmında ise sol taraftan sağa çektiğimiz zaman burada kullanışlı bir pencere çıkıyor. Bütün özellikleri falan görebilirken saati, hava durumunu, bataryayı falan ayrıca hızlı bir şekilde erişebileceğiniz uygulamalar da burada bulunuyor. Son olarak şarj animasyonu ise alt taraftan kabloyu taktığınız zaman şurada bir tane ışık yanıp sönüyor küçük de olsa. Onun dışında bir şarj animasyonu bulunmuyor. Çok da abartılacak bir şarj animasyonu değil. Diğer bir temamıza geçtiğimiz zaman Nature iOS. Burada da yani iOS'la bağlantısı var zaten ama tamamen bir bağlantısı yok gördüğünüz gibi. Kontrol merkezine baktığımız zaman tasarımı gerçekten değişiyor ve bu tasarım diğerlerine göre kesinlikle bana göre önde. Ayarlar kısmında ise tasarım yine değişmiş ve yeşil bir tasarım niyeyse benim daha hoşuma gitti. Yani yeşilimsi bir tasarım var telefonda. Kilit ekranı kısmına da baktığımız zaman kilit ekranı kısmında yine küçük de olsa burada bir müzik oynatma yeri var. Ve bunların geçişleri gerçekten çok çok iyi. Ve ayrıca hava durumunu da buradan görebiliyorsunuz. Flash'ı da buradan açıp kapatabilirken kamera kısmına da direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Ve sağ üstte yine bir tane kontrol merkezi açılıyor. Bu kontrol merkezinde de bir sürü ayarları yapabilirken attığınız adım sayısını vesaire buradan görebiliyorsunuz. Ve diğer bütün ayrıntıları yine bu kontrol merkezinden görebilirken sadece şurada bir hata var. Bu hata ise saat buradan gözüküyor fakat dokunduğunuz zaman gidiyor. Color Gradient. Burada baktığımız zaman öncelikle direkt dikkatimi çeken şey bar tuşlarını kullanıyorsunuz. Bunlar değişiyor. Tasarım olarak gerçekten benim niyeyse çok çok hoşuma gitti bu temada. İkonların tasarımı gerçekten çok iyiyken kontrol merkezine bakalım. Kontrol merkezi de grimsi bir havayla geliyor ve tasarımı değişmiyor. Ayarlar kısmında büyük ihtimalle değişmiyor diye düşünüyorum. Sadece değişmiyor. Arka planın teması değişiyor ayarlar kısmında. Kilit ekranına da baktığımız zaman burada iki kere tıkladığımız zaman isterseniz özelleştirebiliyorsunuz bu şekilde. Özelleştirmenin yanında siyah ve beyaz tema arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Saati de isterseniz açık veya kapalı renklerde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında temamızda fazla bir özellik yok. Hızlı bir şekilde diğer temaya geçelim. Ama bu temanın gerçekten tasarımının hoşuna gittiğimi söyleyebilirim. Diğer bir temamız Magic Gradient. Buna da baktığımız zaman sağ üstten hemen çekelim. Kontrol merkezi gördüğünüz gibi değişiyor. Tamamen kötü değil fakat o kadar da hoş da olduğunu söyleyemem ama çoğu kişinin hoşuna gideceği için koymuş bulunmaktayım.
Sağ üst taraftan ayarlar kısmına da girdiğimiz zaman ayarların tasarımı yine değişiyor. Kilit ekrana da baktığımız zaman kilit ekranı da isterseniz böyle kilit ekranın temasını, tasarımını değiştirebilirken başka bir özelliği bulunmuyor. Bunun dışında verileri de buradan görebilirken bu şekilde sade temalarda kullanabiliyorsunuz. Yani çok böyle abartacak özellikleri yok temaların. Zaten olabildiğince kısa anlatmaya çalışıyorum. Çünkü 10 tane tema var ve 10 tane temayı anlatmak gerçekten çok fazla uzun sürüyor ayrıntıya değinirsek. Burada değişen bütün asıl önemli özelliklerini gösteriyorum. Hoşunuza gideni direkt indirirsiniz. Cat Mode. Cat Mode'da ise yani tasarım olarak zaten şuradaki şeyler yine değişti. Küçük küçük bir tane kedicik geliyor böyle gördüğünüz gibi. Sağ üstten de çektiğiniz zaman buranın tasarımının ve renginin güzel olduğunu söyleyebilirim. Sol üst tarafta ise yine aynı. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman yani tasarımsal olarak sadece sol taraftaki ikonlar değişirken yazı tipinin de değiştiğini söyleyebilirim. Kilit ekranı kısmına geldiğimiz zaman yine kedici yiyesim geliyor her neyse. Kilit ekranı biraz değişik gözüküyor. Şöyle isterseniz bir renklendirelim şuraya. Kedicik gelsin saat olarak vesaire. Bu şekilde verileri falan görebiliyorsunuz. Bunun dışında sol taraftan ya da sağ taraftan çekmeniz bir şey yaratmıyor. Flash'ı bu şekilde açıp kapatabilirken arka planın tasarımını transparan yapabiliyorsunuz. Yani Cat Mode'da kısacası bu şekildeydi. Hemen geçelim diğer bir temaya. Kedi sevenlerin gerçekten hoşuna gideceğini söyleyebilirim. FOS. FOS'in de gerçekten çok başarılı bir tema olduğunu söyleyebilirim. Uyumluluk sorunlarını tamam diyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi FOS'u uyguladıktan sonra yine tuşların tasarımı değişirken ana menüye geldiğimiz zaman gerçekten FOS'un tasarımı ve arka plandaki duvar kağıdı çok çok hoş. Kontrol merkezine baktığımız zaman bu şekilde hafiften bir değişik kontrol merkeziyle geliyor. Renkli menkli güzel bir kontrol merkeziyle karşımıza çıkıyor. Sol tarafa da baktığımız zaman tasarım neredeyse aynı. Fazla bir değişiklik göremedim. Kilit ekrana da baktığımız zaman tasarım olarak yine değişiyor. Ama sol taraftan çektiğimiz zaman verileri görebilirken saat, batarya, takvim, yine veriler burada var. Burada varken niye buraya koymuşlar anlamadım onu da. Ve alt tarafta da hızlı uygulamalara ulaşabiliyorsunuz. Ve ayrıca şundan da bahsetmek gerekirse şarj animasyonu desteği bulunuyor. Şarj animasyonu desteğiyle birlikte gördüğünüz gibi bu tasarımla şarj oluyor. Yani kısacası dostlar bu şekildeydi. Toplamda 10 tane tema bulunuyor. 10 tane temayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Hoşunuza gidenlerin isimleri sırasıyla alt taraftaki bar çubuğundaki kısımlarda tek tek bölümlere ayrılmış şekilde karşımıza çıkıyor. Bu bar kısmından isimlerine bakıp hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Dostlar video buraya kadardı. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.